Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Biliyorum alıştınız uzun zamandır dışarıda çektiğimiz videolara. Ancak şu an Norveç'te kar yağdıktan sonra havalar biraz ısındı ve o yağan inanılmaz karın erimesi sonucunda şu an her yer buz oldu. Hem yürüyüp hem video çekebileceğim bir durum şu an için yok. O yüzden bu videoyu evde çekmem gerekti. Hem de bazı notlarım var. Yanlış bilgi aktarmak istemediğim için notlarımdan da faydalanmak istiyorum. O yüzden bu videoyu evimde, çalışma masamda rahat rahat çekmek istedim. Yine buz eridikten sonra yürüyerek videolar çekmeye devam edeceğiz. Bugünkü videomuz Almanya'ya gitmenin artık ne kadar kolay olduğuyla alakalı bir video olacak. Öncesinde çekmiş olduğum Norveç'e gitmek aslında zor değil videosunda büyük bir talep görmesinden sonra Almanya ziyaretimizde biraz kulağımı bu konulara da kaparttım. Ve gördüm ki Almanya'ya gitmek artık çok daha kolay. Yani Norveç'ten ziyade, herhangi başka bir ülkeye gitmeden ziyade Almanya'ya gitmek daha da kolay. Hem de sadece mesleğiniz olsun, meslek lisesi olabilir, düz lise olabilir, üniversite olabilir. Hiçbir ayrım yapmaksızın eğer nitelikli bir çalışansanız, yani herhangi bir işte deneyiminiz, tecrübeniz, bilginiz varsa Almanya size artık öncesinde göstermiş olduğu zorlukların hiçbirini göstermiyor. Peki bunun sebepleri neden? Nasıl oldu? Ne oldu da birden değişti? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksanlardan beri Amerika Green Card denen bir fırsatla insanları Amerika'ya götürüyor. Kimleri götürüyor? Nitelikli insanları götürüyor. Almanya'da birazcık bu rol modeli artık benimsedi. Çünkü ilerleyen bir nüfus, çalışma olanaklarının olan bir ülke, kalabalık bir nüfus ama çalışacak insana da ihtiyaç var. Ve ayrıyetten Almanya'da bir insanın yetişmesi, yani doğumundan belli bir eğitim seviyesi ve mesleki yeterliğe gelene kadarki olan süreç oldukça pahalı. Devletin bir sürü desteği var çünkü. Ama üçüncü dünya ülkelerinden, yani maalesef Türkiye'de bunlardan biri, yani Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden bu tarz insanlar getirmek artık kolay. Neden? Çünkü insanlar daha ucuza iş öğreniyor ve Almanya bununla hiç ilgilenmiyor. Hiçbir para harcamıyor, hiçbir ödenek ayırmıyor. Sadece geldikten sonraki yaşamında destek sağlıyor. Ama zaten onun karşılığında çalışma gücü olarak geri alıyor. E, Amerika bu şekilde yaparak birçok bilim insanını, birçok çalışanını her sektörde dünya devi olmasının en büyük sebeplerinden biri de buydu. Almanya'da bu politikayı birazcık kendine kopyaladı açıkçası. Peki şimdi biz burada ne yapacağız? Bizim burada nasıl bir devreye girmemiz lazım? Önemli olan kısım orası. Şu an bu fırsatı iki bin yirmi dört Ocak ayı itibariyle yürürlüğe koydular. Şimdi ne olacak? Birçok ülkeden başvurular gelecek. İşte İran'dan gelecek, Suriye'den gelecek, Türkiye'den gelecek, Kazakistan vesaire gidecek. Hindistan tut her yere kadar gidecek. Yani burada şöyle bir şey olmasın, yeter Türkler gelmesin vesaire. Öyle bir şey yok. Yani muhakkak birileri gelecek. E, hiç değilse Türkiye'deki insanların gelmesini isterim açıkçası. Neden olmasın? Ama şunu da en başta belirtmek istiyorum. Hiçbir zaman kolay olmuyor. Biraz uğraşmak gerekiyor, çaba göstermek gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. Yani bir kere başvurdum tamam hadi ben yatayım. Öyle bir şey olmuyor maalesef. Birazcık peşinden koşmak gerekiyor. Biraz belli bir süreçten geçmek gerekiyor. Başka bir ülkeye gidiyorsun. Başka bir ülkeye kendini kabul ettiriyorsun. Evet, ne kadar Green Card gibi e, kolaylık sağlamış olsalar da her zaman bunun bir sıkıntısı olacaktır. Ya bunu altını çizmek istiyorum. Videonun asıl kısmına başlamadan önce her zaman istediğimiz gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğenmenizi ümit ediyoruz. Ya beğeniler gerçekten çok önemli. Hem videonun daha çok izlenmesine hem de bize yaptığımız işin karşılığı olarak biraz motivasyon sağlıyor. Yani bu işlere devam edebilmek, edindiğimiz bilgileri sizlere aktarabilmek için. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yani şöyle bir dakikada hemen on saniyede hemen beğenebilirsiniz. Bunu da buraya eklemiş olayım. Şimdi işin asıl kısmına gelecek olursak. Biz şimdi Türkiye'de işte üniversite mezunuyuz, meslek lisesi mezunuyuz, çalışıyoruz. Tır şoförüyüz, yani zanaatkarız. Bunlar peki nasıl gelecek? Yani ne yapmamız lazım? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim gelmek için başvurabileceğimiz dört tane şey var. Birincisi iş arama vizesi. İş arama vizesi altı aylık bir iş arama vizesi sağlıyor size. Siz buna başvuruyorsunuz. E, bu başvurudan önce sizden şu kanıtı istiyorlar. Sizin zaten faal olarak iş aradığınızı. Yani bunu nasıl ispat edebilirsiniz? LinkedIn'den, Indeed'den, işte benzer sitelerden birkaç tane iş başvurusu yapıp red de alsanız o cevapları çıktı alıp dosyanıza eklediğiniz zaman yani bu adam iş arıyor, bunun işine uğraşıyor dedirttirebiliyorsunuz. Şimdi bu iş arama vizesinin mevzusundan biraz bahsetmek istiyorum. İş arama vizesi altı ay geçerli. Yanınızda eşinizi götüremiyorsunuz. Gittiğiniz süre boyunca haftada on saat çalışabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. yirmi de olabilir. Bu, bu tür detayları biraz araştırmanıza bırakacağım. Çünkü çok fazla şey okudum. Aklımda kalanlardan e, videoyu hazırlıyorum. Eşinizi getiremiyorsunuz dedim. Haftada on saat çalışıyorsunuz ve bu süre altı aylık bir zaman dilimine geçiyor. Almanya'ya gittiğinizde şimdi Alman hükümeti sizden şunu da bekliyor. Evet, sen buraya iş arayan vizesiyle gelebilirsin. Hiçbir problem yok. Ama senden tek bir isteğim var. A iki seviye Almanca ve hesabında, yani banka hesabında yaklaşık beş bin yüz on sekiz altı bin euro civarında bir parayı senden garanti olarak istiyor. Yani bu neden? Sen şimdi buraya gelirsin altı ay, geçici iş bulamazsın belki veya hiç iş bulamazsın. E ben sana para veremem. Sen o getirdiğin altı bin eurodan her ayında bin euro harcayacak şekilde bir şekilde idare ettirebildiği. Bunun kötü yanı ne? Onu söylemem gerekirse, yani A iki dil seviyesi kesin istiyor. Yani A iki olmadan bunu da geçerli saymıyor. E, bunu nasıl yapmak lazım? Yani artık internet çok hızlandı. Duolingo var, YouTube var. Yani birçok alan var. Buralardan istediğiniz gibi A iki seviyesine hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Zaten bu altı aylık vize ve diğer bahsedeceğim vizelerin hepsinde bir üç dört ay bekleme süresi var. Açıkçası üç dört ayda böyle kendinizi biraz yoğunlaştırıp A iki seviyesine gelmek o kadar da zor değil. Bu arada dil seviyesi isteyen tek şart koşan vize türü bu. Ama şunu da eklemek lazım. Hiç Almanca bilmeden de gidip iş bulmak e biraz zor. Tabii hepimizin Almanya'da bir tanıdığı var. Bir akrabası, bir dostu var. E, onların yardımıyla belki bir yerlere yerleşilebilir ki Tam zamanı, yani oradaki tanıdıkları kullanmanın şu an tam zamanı. Ya kullanmak demeyeyim ama onlardan destek almanın tam zamanı. Bu iş arama vizesinde ayrıca ailenizi getirmek istiyorsanız e, Almanya'ya gittikten sonra işinizi almış ve sözleşmenizi yapmış olmanız gerekir. Onu aldıktan sonra artık vizeniz normal oturuma dönüyor. Artık çalışma vizeniz oluyor ve bundan sonra ailenizi getirebiliyorsunuz. Bu önemli nokta çünkü en çok sorulan soru bu, tek mi geliyoruz birlikte mi? İkinci mevzumuz fırsat kartı. Fırsat kartı aslında bu iş arama vizesinin genişletilmiş hali. Bunda on iki aylık bir süreniz var. Bu arada iş arama vizesini altı aydan sonra uzatamıyorsunuz. Ama bu fırsat kartı bir yıllık bir süre veriyor size. Bir yıl boyunca gidebiliyorsunuz. Bu bir yılda da eğer ki istediğiniz gibi olmadı, bulamadınız vesaire uzatma hakkı veriyor size. Galiba bir sene daha. Ama bunda şöyle bir şey var. İş arama vizesi altı aydı. Fırsat kartı on iki ay ve bu on iki ayın her bir ayı için yine bin euro istiyor sizden. Yani on iki bin euroluk bir birikiminizin cepte olması lazım. Buradaki paralı olan iki tanesi buydu. İş arama vizesi ve fırsat kartı. Yani biri altı bin, diğeri on iki bin. Zaten iki katı. Bu fırsat kartında şöyle bir puanlama sistemi var. YouTube'da daha fazla detaylı videoları da bulabilirsiniz. Buna başvurabilmeniz için aslında bu fırsat kartı değil, tam olarak Green Card. Buna başvurabilmeniz için altı puan toplamanız lazım. Şimdi bu puanlar neler, biraz onlardan bakalım. Son yedi yılda beş yıl çalıştı, çalışmışsanız aynı iş grubunuzda, yani kendi işinizde size üç puan veriyor. Son beş yıl içinde iki yıl çalıştıysanız size iki puan veriyor. otuz beş yaşın altındaysanız size iki puan veriyor. otuz beş kırk yaş arasındaysanız size bir puan veriyor. Bunun dışında son altı ay içinde Almanya'ya bir ziyaret ettiyseniz, yani bulunduysanız veya oraya bir işle alakalı bir şey için gittiyseniz, fuar olur vesaire, size ekstradan bir puan veriyor. Üniversite ve yüksek lisansa yine size birer puan veriyor. Eşiniz de sizinle aynı şartları karşılıyorsa siz ve eşiniz de başvuruyorsunuz ve eşiniz de sizin gibi altı puan toplayabilecek bir nitelikteyse size ekstradan birer puan daha veriyor. Daha bir sürü şey var. Dediğim gibi detaya çok girmek istemiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. altı puanı topladıktan sonra fırsat kartına başvurabiliyorsun. Fırsat kartını aldıktan sonra, bu arada şunu unutmamanız lazım. Şu an yönetmeliklerde, son çıkan yasada bunda Almanca istemiyor. Ancak Almanca sizi öne çıkaracaktır. Dediğim gibi bunun da üç dört ay bekleme süresi olacak. Yani A iki seviyesi bir Almanca sizi diğer başvuruların hepsinden öne çıkarır. Bunu hiç azımsamayın, bunu önemseyin. A ikiye kadar, hiç değilse A ikiye kadar veya İngilizceniz varsa, B bir, B iki İngilizceniz varsa bunlar da ekstra puan veriyor. Ha, bu arada Almanca seviyeniz de eğer A iki ise iki puan, A bir ise bir puan gibi bir puana katkısı var. İngilizce'de de B iki ve B bire galiba puan veriyordu. Almanca kısmına biraz zaten bir başvuru süresi var. dört ay. Yani birazcık oturup baksanız burayı halledebilirsiniz. Bunun dışında iki tane daha başvuru yapabileceğimiz yöntem var. Bunlar seksen bir A diye geçen bir maddeydi önceden. Şimdi on sekiz A ve on sekiz B diye ikiye böldüler. Bunlar ne? on sekiz A tamamen akademik çalışma değil de normal zanaatkar, meslek lisesi, üniversite mezunu. Bu alandaki insanların e, Almanya'da iş bulduktan sonra başvurabilecekleri noktalar. Yani iş başvurusunu eğer ki ayarlayabildiyseniz on sekiz A'dan gidip direkt başvuru yapabiliyorsunuz. Önceden şöyle bir durum vardı.
Zaten bu iki bin yirmi dört itibariyle Almanya'ya gidişini kolaylaştıran en büyük nedeni söyleyeceğim şimdi. Önceden siz bir iş başvurusu yaptığınız zaman Almanya'da ilk önce Almanya içinde, sonra Avrupa Birliği içinde bu işi yapabilecek birisi var mı diye araştırıyorlardı. Başvurular arasında bu tarz insan var mı diye bakıyorlardı. Şimdi artık onu tamamen kaldırdılar. Sen bu işe başvurdun, sen yeterlisin bu işe, iş yeri de okeylemiş. Tamam diyor, gel diyor. Yani artık bir o sağdan soldan bakayım şeyi tamamen bitti. Çünkü Almanya Başbakanı daha geçenlerde bir açıklama yaptı. Çalışmak için gelecek olan insanları iki kolumuzu açıp bekliyoruz. Bize bunların gelmesi şart diyor. Bizim büyümemiz için, daha güçlü bir Almanya ve ekonomisi olması için nitelikli insanların acilen gelmesi gerekiyor diyor. Eğer bulabilirsem onunla ilgili bir konuşmayı da buraya atarım. Onu da eklemek istiyorum çünkü.
Ich möchte, dass jemand, der nach Deutschland kommt, sagt, ich möchte hier dazugehören, ich möchte die Sprache lernen und ich möchte schnell deutscher Staatsbürger werden. Das ist etwas, was wir uns wünschen. Das ist das, was ich mir unter Integration in Deutschland vorstelle. Wir wollen, dass dieses Land offen ist für Zuwanderung von Arbeitskräften, von Studierenden, von Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftlern, von denjenigen, die eine Ausbildung machen wollen, von den Familienangehörigen dieser Frauen und Männer, die wir brauchen. Deutschland braucht als Einwanderungsland auch weiter die Perspektive, diejenigen aufzunehmen, die für das Wachstum und den Wohlstand dieser Gesellschaft erforderlich sind.
on sekiz A'da bir iş sözleşmesi ayarlamış olmanız gerekiyor. Bunun altını çiziyorum. Diğer söylediklerimde iş sözleşmesine gerek yoktu. Başvurabiliyorsunuz. Orada gidip iş arayabiliyorsunuz. on sekiz A'da bu işlerden herhangi biriyle iş sözleşmesi ayarlamanız gerekiyor. Tabii ki şu da olacak. Yeni mezun arkadaşlar da yazıyor çünkü. Yeni mezunlarda ise şöyle bir şey var. Sizden belli bir süre çalışma tecrübesi istiyor açıkçası. Ama yine de, e, bu mesleki lisenizden aldığınız de-, diplomayla veya üniversite mezunu diplomanızla da yine bir şansınızı deneyebilirsiniz. Ama öyle bir durumda sizin üniversite denkliğinize bakıyorlar. Bunun da altını çizeyim. Eğitim denkliğinize sadece o zaman bakıyorlar. Ama galiba otuz bir Mart itibariyle ona da bakmıyorlar. Yani üniversitenin zaten Türkiye'deki çoğu üniversite Al-, Almanya'da denkliği var. Ondan yana sıkıntı yok. Hatta bunun ana bindi galiba yanlış hatırlamıyorsam. O sitesinden kontrol de edebiliyorsunuz. Ama otuz bir Mart itibariyle zaten bu, bu da kalkacak. Yani tamamen sen eğer belgen varsa, çalışma tecrüben varsa herhangi bir problem olmadan Almanya'ya gidebileceksin. Yani bu çok devede kulak olacak bir şey değil. Çünkü şu an aldığımız duyumlara göre çoğu ülke deli gibi başvurular yapıyor. Şu an Türkiye'deki başvurularda da biraz yoğunluk olmaya başlayacaktır. Büyük ihtimalle insanlar öğrendikçe. Biraz önce davranmak, Almancayı halletmek ve hızlı davranmak ve en önemlisi şunu da söylemek istiyorum. Kolay pes etmemek lazım. Çünkü bu işler Öyle hemen hadi deyince olmuyor yani. Ek-, ekmek alır gibi kolay bir iş değil. Biraz zor, meşakkatli, uğraşmak gerekiyor. Ama buna birazcık zaman ayırabilirsiniz. Uğraşabilirsiniz. Başvurunuzu yaptıktan sonra bir dört ay gibi bekleme süresi var. O sürede bir şeyler halledebilirsiniz. Başvurursunuz, baktınız yapamıyorsunuz veya Almanca zor geliyor veya kopamadınız, vazgeçersiniz. Ama böyle bir fırsat var şu an ve ilk gidenler kolay gider. Ondan sonra çünkü birikecek, kalabalıklaşacak, yoğunlaşacak. Almanya daha seçici olmaya başlayabilir. Bu yönde de muhakkak öncü olmak faydalı olacaktır sizin için. Mesleki tecrübe olarak da sizden bu fırsat kartı şunu istiyor. Bunu eklemeyi unutmayalım. iki yıl, en az iki yıl eğitim. Yani mesleki eğitim dedikleri şeyde eğer iki yıllık bir eğitiminiz varsa bu sadece mesleki yüksekokulu olarak düşünmeyin. Meslek lisesi de buna dahil. En az iki yıllık eğitim artı iki yıllık çalışma tecrübesi. Yani eğitiminizle orantılı olan çalışma süresini de tamamlamanız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Bu önemli bir bilgi. Eğer bu olmazsa denkliğe başvurmanız gerekebilir. Bunu da bir dipnot olarak buraya ekleyeyim. on sekiz A'ya şunu da eklemem gerekiyor. Bunu atladım çünkü. Denkliğin kalkması otuz bir Mart demiştik. Burada denkliğin kalkmadığı sadece üç tane dal kalıyor. Tıp, hukuk ve eğitim, yani öğretmenlik. Bu üç alan hariç bütün hepsinde denkliği kaldırıyorlar. Ama bu üç alanda kalıyor. Bunun altını çizelim. Onun dışında on sekiz B maddesine geçecek olursak. Burası da akademik çalışmalarda işte bilim insanları, üniversite hocaları vesaire bunların yararlanacağı bir madde. on sekiz B akademik olarak ilerlemek isteyenlere, zaten on sekiz B'ye başvuracak insanın denklikle ilgili hiçbir problemi olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi üniversitemizin çoğu denkliği var ve akademik rotasyonda buralara gelecek olan insanlar, buralara gelmek isteyen insanların çok bir denklikte problemi olmayacaktır. on sekiz A ile tamamen aynı. Bu arada başvuruların hepsi e-data üzerinden yapılıyor. Schengen vizesi değil, uluslararası vize kısmından. Oraya bir görsel de eklerim burada. Uluslararası vize, yanlış hatırlamıyorsam şimdi. Üstte Schengen vardı, altta uluslararası vize diye yazıyordu. Oradan tıkladıktan sonra zaten seçenekler gelmeye başlıyor. Seçe seçe en son randevunuzu oluşturuyorsunuz. Ondan sonra cevap bekliyorsunuz. Yani buraya kadarki kısım hepsinde aynı. İş arama, iş arama vizesi ve fırsat kartına işi önceden ayarlamış olmanıza gerek yok. Oraya gittiğinizde ayarlayabilirsiniz. Ama on sekiz A'da Almanya'daki tanıdıklarımızın birazcık zorlayıp oradan size birer tane iş ayarlaması veya yani insan gücü ihtiyaçları olduğu için biliyorum. Almancanızı birazcık halledip iş başvurunu yaparak hiç değilse on sekiz A ile direkt gidebilirsiniz. Yani bu on sekiz A bizim en çok kullanılacak olan yöntem olacağını düşünüyorum. Çünkü fırsat kartı ve iş arama vizesinde belli bir ücret var. Yani az buzda paralar değil ya. altı bin euro, on iki bin euro. Şu an kur otuz Yarın kim bilir kaç olacak bilmiyorum. O yüzden on sekiz A maddesi sizler için daha uygun olacağını düşünüyorum. O yüzden birazcık Almanca, birazcık dirayet derler. Yani sabır çok gerekli. Birazcık sabır, birazcık gayret. Olmayacak şey değil. Çünkü adamlar bunu yapmak istiyor ve Amerika'ya yüz binler gitti. Kaç yıldır? Yani doksandan iki bin yirmi dörde otuz dört yıldır yüz binler gitti. Milyon bile olmuş olabilir, bilmiyorum açıkçası. Almanya da bunu yapmak istiyor. Herhangi bir sorunuz varsa dediğim gibi, önceki videolarda bahsettiğim gibi mantıklı sorularınızın hepsine tek tek cevap, cevap veriyorum. Instagram'dan da veriyorum. Yorumlar kısmında da veriyorum. Lütfen birazcık gayret, yani yapmak isteyene nasıl diyeyim, motive olması için <laughs> ne lazımsa yapmak lazım. Yani insanların aklında eğer böyle bir şey varsa birazcık çabayla, birazcık işte dil, en zoru şey, en zorlayıcı şey belki dil olacaktır. İsteyince mecbur kalınırsa yapılamayacak şeyler değil. Bu arada bunun gibi birçok farklı video var. Onlara da bakabilirsiniz. Yapmış insanların videoları var. İşte iş arama vizesiyle gidenler, işte on iki aylık fırsat kartı daha başlamadı. Fırsat kartı Temmuz'da başlıyor. Ama şu anki iş arama vizesi altı aylık olanla zaten gidenler var. on sekiz A on sekiz B dedim, eski seksen bir A maddesi. O maddeyle gidenler var. Onların videolarına bakabilirsiniz. Nasıl yolları izlemiş, hangi evrakları toplamış, detayların hepsine bakabilirsiniz. Ama sadece birazcık gayret lazım, çaba lazım. Bunu yaptıktan sonra çok zor olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. Tüm sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bilgim dahilinde. Ve bu tarz farklı bilgiler edindikçe bu tarz videolara da devam etmek istiyorum. Umarım içinizden birkaç kişiye dokunabilmiş oluruz. Yani bir önceki videoda gördüm. Evet, işe yaradı. Birkaç kişinin işine de yara-, yarıyormuş zaten. Ben bahsettikten sonra tekrar onlarla da iletişime geçtik. Umarım bu da öyle olur. Umarım bir sene sonra bu videonun altında biz gittik işte vesaire gibi güzel yorumlar olur. Önemli olan motivasyon. Kendinize çok iyi bakın. Norveç'ten herkese çok selamlar.